Baboşlu, bayraklı, bıyıklı, Stone face, oh, siz oh, gel canım, wow, babına. Maçoyum, kırıyım, bekliyorum,
Hoş geldin.
Şu ne lan?
Delik A. Yoksa bu o bölüm mü? <laughs> Yoksa sürpriz bölüm mü ha?
Seks dediğinde yarraklar böyle sallanır.
Aa hayır, yarak sallamadı.
Memeler böyle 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 olur.
Ha, memeler sallanır.
Sekste yağlar akar.
Bugün cilt bakımına gittim ama fark ettim ki cildime gelen şey bakım değil sensin bebeğim.
Oh, hi, Paige.
Hala.
Hey, I'm Jimmy. Sorry, you weren't waiting long, were you?
A little bit, but it wasn't your fault.
Senin kadayıf götün de çok güzeldir abi. Anasında ama. <laughs> Ben babüsel içgüdülerimi düşünüyorum. Bir dakika, babüsel içgüdü, babüsel içgüdü modon. Babüsel içgüdü. Babüsel içgüdü kapat. İki diyorum. Payge diyorum. Eskici gelmiş. Bu nedir ya? La oğlum sen kimsin lan?
Merhabalar.
Sen kimsin oğlum? Sen kimin karısısın ha? Ha? Sen kimin icabısın? Ha? Gel bak. O babasına kurban. Oh, dur sakinleş baba. Sakin ol. <laughs> Hayvan inmek istiyor. İnmek istiyor hayvan. Gel buraya. Yok ben. Ne geliyorsun sen? Kapat.
I'm coming.
Hope it's going well with Tom.
Who the fuck is Tom lan? Ulan iyi anlaştık demiştik.
Aman dokunmayın çok fenayım.
Mahmut'u da tamam.
Demiş binayım.
Otuna da tamam. Şarabına da tamam.
Çeyrek aydır ayaktayım.
Ama Tom kim oğlum?
Ben de değilim bugün. Ben de değilim bugün.
Alıyor.
Bıyığım gitti. Acıdan amına. Bunu yaz. Ya işte. Ya babacım. Benim ayaklarım sence güzel mi? Tabii ki güzel. Bastığın yer cennet oluyor kadın. Keşke bir kere de bana bak.